Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü dersimizin konusu üzerinden akım geçen iletken bir telin çevresinde oluşturmuş olduğu manyetik alanı inceleyeceğiz. Tabii bu ünitede böyle biraz fazlaca bolca sağ el kuralı var. Sağ el kuralı ile ilgili olarak da bazı önce bir yön bilgisine ihtiyacımız var. Şimdi onun için şöyle başlamak istiyoruz. Önce bir yönler hakkında size bir bilgi vereyim istiyorum. Şimdi nedir? Bakınız. Şöyle bunlar bizim bildiğimiz x ve y koordinatları. Burası bizim için nedir? Artı y'dir. Burası bizim için nedir? X'tir. Ha, bir de üçüncü bir boyut olarak ne var? Z koordinatı var. İşte bizim şimdi bu ünite içerisinde çarpı ve nokta diye göstereceğimiz şeyler bizim için Z koordinatlarıdır. Şimdi bakın Z koordinatı ne demek oluyor? Şimdi bakın baş parmağımı şöyle X doğrultusunda tuttuğum zaman, şu diğerini de işaret parmağımda Y doğrultusunda tuttuğum zaman bunlara dik olan şu üçüncü parmağım, yani sayfa düzleminden ne oluyor? Dışarı doğru gelmiş oluyor. İşte bu sayfa düzleminden dışarı doğru gelen bizim için nedir? Nokta şeklinde gösteririz. Bu bizim için artı Z'dir aslında. Bu nedir? Sayfa düzleminden dışarı demek. Yani sayfa düzleminden dışarı doğru çıkıyorsa o zaman nokta diye gösteriyoruz. Çarpı diye gösterdiğimiz şey de bizim için nedir? Eksi Z'dir. Bu da sayfa düzleminden içeri demek. Sayfa düzleminden içeri. Eksi Z'dir. Ama biz burada genelde ne yapacağız? Çarpı ve nokta diye göstermiş olacağız. Şimdi bakın burada şöyle bir üç boyutlu olarak göstermeye çalıştık. İletken tel sayfa düzleminden dik ve akım yönü nokta şeklindedir demişiz. Yani sayfa düzleminden dışarı. Sayfa düzleminden dışarı ise bakın şu kalemin duruşudur aslında. Sayfa düzleminden dışarıya doğru akımın yönü de kalemin ucunu gösteriyor. İşte bunun çevresinde arkadaşlar böyle halka halka düşün bunun çevresini. Tel merkezde olacak şekilde manyetik alan çizgileri oluşuyor. İşte biz bu manyetik alan çizgileri, manyetik alan biliyorsunuz neydi? Vektörel bir büyüklüktü. Yönünü bulurken baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde dört parmağımızı böyle kıvırdığımız zaman bakın şu anda tırnaklarımın ucu neyi gösteriyor? Manyetik alanı gösteriyor. Şuradaki şekliyle bakın tırnaklarımın yönü aynı yön gelmiş oluyor. İşte sağ el kuralından biz yararlanarak manyetik alanın yönünü buluyoruz burada.
Şimdi tabii teller sayfa düzleminde nasıl durduğu burada önemli. Şimdi bunu şurada onlardan bahsetmeye çalışacağım. Sayfa düzlemindeki teller diye bahsetmişiz bakın ilkinde. Yani teliniz nasıl duruyor? Sayfa düzleminde duruyor. Yani böyle duruyor. Koordinat olarak bunu söylememiz gerekirse nedir? Y koordinatındadır. Bakın X koordinatını da, X koordinatında diğer telimizde şöyle X koordinatındadır. Bu da gene sayfa düzlemindedir. Sayfa düzleminde ise o zaman şimdi manyetik alanın yönünü bulurken ne yapıyoruz? Tabii önce neye ihtiyacımız var? Bir akımın yönünü göreceğiz. Akımın yönü için mesela vereyim şöyle, şuna ters vermiş olalım bakın. Şöyle akımın yönü olsun diyorum. Şimdi telimizin sağında ve solunda ne oluyor? Manyetik alanlar oluşacak. Şöyle sağı ve solu için şöyle noktalar tanımlayacağım. Şu nokta ve şu noktayı almış olalım. Bunlar ikisi de aynı uzaklıkta olsun tele. Ne diyeyim mesela bunlara? K ve L noktaları diyelim adına. K ve L noktalarındaki manyetik alanın yönünü buluyorum bakın şimdi. Baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde tuttum. Bakın şu dört parmağım sayfa düzleminden içeri doğru. Yani çarpıyorsa çarpı diyorsun. O zaman K noktasında bizim için ne var? Çarpı şeklinde bir manyetik alanımız var. Yani buradaki manyetik alanın yönü böyle. L noktasına geldiğiniz zaman bakın L noktasında da baş parmak akımın yönünü gösteriyor. Bu parmaklarım L'ye doğru bakın kıvırdığınızda ne oluyor? Sayfa düzleminden dışarı olmuş oluyor. Parmak uçlarım ne oluyor? Sayfa düzleminden çıkıyor. O zaman o da nokta şeklinde olmuş oluyor. Yani telin aslında sağında ve solunda ne oluyor? Zıt yönde bir manyetik alan oluşmuş oluyor. Tabii manyetik alanın burada nesi var? Bir büyüklüğü var. Büyüklüğünü de biz nasıl hesaplıyoruz? Şuraya yazalım. B diye manyetik alanı gösteriyoruz. 2K dediğimiz bir sabit değeri var. I bölü D diyoruz. Yani bakın bu ne demek? I dediğimiz şey akımdır. Akım manyetik alanla nasıl orantılı? Doğru orantılı. Akımı arttırırsam manyetik alan artar anlamına gelir. B'ye baktığımız zaman D manyetik alanla ters orantılı. O zaman D'yi arttırırsan aynı oranda manyetik alan azalacak demektir. O zaman şimdi hemen şöyle bakın üçüncü bir nokta tanımlayayım ben size. KL burası M noktası olmuş olsun. Şu uzaklığı da yine D diye tanımlamış olsak. Şimdi yönü için baktığınız zaman telin aynı tarafında olduğu için o zaman ne olacak? Çarpı şeklinde yön gelmiş olacak. Bunlara manyetik alanın büyüklükleri hakkında bir yorum yapalım desem, K noktasındaki manyetik alanın büyüklüğünü mesela B diye gösteriyorsam L noktasındaki de ne olacak? Gene B olacak. Neden? Çünkü akımınız aynı. I diyelim buraya da. Akım aynı, D uzaklığı aynıysa büyüklük aynı. Bakın M noktası için ne oldu? Uzaklık iki katına çıkmışsa manyetik alan ne yapar? Yarıya düşer. Yani burası da B bölü 2 olur diye ifade etmiş olursunuz.
Şimdi bu söylediklerimizi arkadaşlar diğer ikinci bir telle pekiştirelim istiyorum. Bakınız şimdi buraya. Mesela diyelim ki telin şöyle telden gene belirli bir uzaklıkta. Şurası bizim için ne olsun? X noktası olsun. Şurası da bizim için Y noktası olsun. D kadarlık uzaklıkları vermiş olalım. Akım yönü içinde ne diyelim mesela? Şöyle bir yön vermiş olalım. Akımın yönü de böyle olmuş olsun. Şimdi önce X ve Y noktalarındaki manyetik alanın yönüne bakalım desem. Baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde bakın X noktası için ne yapıyor? Tırnaklarım çarpıyor. O zaman bizim için nedir? X noktası için manyetik alanın yönü çarpı durumundadır. Bu manyetik alanın yönü. Y noktası için bakın elimi tutuyorum. Buradan bu tırnaklarımın böyle dolandığını düşünüyorsunuz. Y tarafına geldiği zaman ne oluyor? Çıkan şekilde, yani nokta şeklinde gelmiş oluyor. O zaman burasında da nokta B'dir diyorum. Aynı uzaklıklar ve aynı akım olduğuna göre tabii ki büyüklükleri de birbirlerine eşit olacak. Bunu vektörel olarak ifade edelim dediğimiz zaman bakın X noktasındaki ve Y noktasındaki manyetik alanı vektörel ifadesinde o zaman Bx eşittir By'dir. Vektörelse şapkasını koydum. Ters yönlü olduğu için ne yapıyorum? Bir tanesinin önüne eksi işareti koyarak bunu bu şekliyle doğrulamış oluyorsunuz. Şimdi bu söylediklerimiz neydi? Sayfa düzlemindeki tellerdi. Sayfa düzlemine dik olan tellerse, yani şimdi baktığımız zaman bundan geçen akım I kadar, bundan geçen de akım I kadar. Burada şimdi teliniz bakın nasıl duruyor? Tel böyle duruyor. Sayfa düzleminden, pardon şöyle kalem içeri doğru. Kalemin ucu akımın yönü olarak düşün. O zaman sayfa düzleminden içeri doğru durmuş oluyor. Bunu şimdi tel merkezde olacak şekilde çevresinde şöyle manyetik alanını çizelim desem şöyle bir manyetik alan halkaları var. Tabi böyle iç içe iç içe halkalar bunlar. Mesela biz ne yapmış olalım? Buradan şurası bizim için K noktası, burası bizim için L noktası, M noktası ve N noktasındaki manyetik alanın yönünü bulalım istiyorum. Gene burada da aynı şekilde teliniz sayfa düzleminden dışarı böyle duruyor. Manyetik alan çizgileri bunun çevresinde halka şeklinde. O zaman şöyle onun da halkasını şöyle oluşturdum. Gene bu noktalardaki onları da X diyeyim. X, Y, Z ve T noktalarındaki manyetik alanların hangi yöne doğru olduğunu bulalım dediğimiz zaman bakınız şimdi gene ne yapıyorum? Sağ el kuralı ile geliyorum. Sağ el kuralında baş parmak akımı yönünü gösteriyor. Sayfa düzleminden içeri. Manyetik tırnaklarım bakın nasıl dönüyor? Bu şekliyle dönüyor.
O zaman şu bizim için manyetik alanın yönü. Manyetik alanın yönü buysa K noktası için manyetik alan, hemen buna teğet çiziyorsun. Manyetik alan K için böyle. N için nasıl teğet çiziyorum? Böyle. M için teğet çizdin. L için de teğet çizdik. Şununla göstermiş olduklarımız bizim için bu noktalardaki manyetik alanın yönleri olmuş oluyor. Aynı şekilde mesela bu tel için baktığımız zaman baş parmak akımın yönünü gösterecek. Sayfa düzleminden bakın dışarı. Dört parmak böyle dolanıyor. Yani akımın yönü budur diyorum. Manyetik alanın yönü budur diyorum. B böyle dolanıyor. İstediğin noktadan teğet çiz. Teğet çizdim. Teğet çizdik. Teğet çizdik ve teğet çizdik. Mesela ben size şimdi desem ki X noktasındaki manyetik alanın yönünü koordinat olarak söyle demiş olsam ne oluyor burası? Eksi X yönü olmuş oluyor. Mesela benzer şekilde T noktası için ne olmuş oluyor? Artı Y olmuş oluyor gibi buradan manyetik alanların yönlerini söylüyoruz. Manyetik alanın arkadaşlar, teldeki manyetik alanın akım ile doğru, uzaklık ile ters orantılı dedik. Birimi nedir desek, birimi de nedir? Manyetik alanın birimi Tesla'dır. Bu da kulağınızın bir kenarında bulunsun. Sayısal hesaplamalarda birimi Tesla cinsinden vermek gerekir. K dediğimiz şuradaki değer de bizim için sabit bir değerdir. Hava ortamından bahsediyorsa değerini zaten size verir. Oradan hesaplamalarınızı yaparsınız. Manyetik alanın vektörel bir büyüklük olduğunu da burada unutmamak gerekiyor. Şuraya da isterseniz bir sağ el kuralını, düz tel için sağ el kuralını sıkıştıralım mı? Akım I'ydı ya. I bizim için ne oluyor? Baş parmak. B için de ne diyorum? B de dört parmak. Tabii bütün bunları ne ile yapıyorsun? Sağ elle yapıyorsun. Bunu da unutmuyorsun. Üzerinden akım geçen çembersel telin merkezinde oluşan manyetik alanla arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Bu sefer telimiz böyle şunun gibi bir çember şeklinde. Bu çemberin merkezindeki manyetik alanı inceliyoruz. Şimdi sorularda genelde arkadaşlar şu ifadeyi de kullanırlar ama bizim tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Çembersel tel sayfa düzleminde ise, bakın şu anda bu çember sayfa düzleminde. Sayfa düzlemine dik olursa yani ne oluyor bunun pozisyonu? Şu oluyor. Bu diktir mesela. Bu da diktir şu anda. O zaman tabii yönlerde farklılıklar oluyor. Bunu konuşacağız daha sonrasında. Sorularda %95 diyeyim yani sayfa düzleminde diye söylerler. Sayfa düzlemindeki nasıl? Şimdi bir inceleyelim.
Şimdi öncelikli olarak tabii bu bizim için bir tel. Merkezinde bir manyetik alan oluşması için ne olması lazım? Üzerinden akım geçecek. Akım geçirelim belirli bir yönde. Mesela diyelim ki şu yönde bizim akımımız olmuş olsun. Akımı böyle verdik. I akımın yönü. Şimdi manyetik alanın yönünü bulacağız. Gene ne yapıyoruz? Sağ el kuralıyla buluyoruz. Sağ el kuralı bize şunu söylüyor. Bu sefer arkadaşlar dört parmak akımın yönünü gösteriyor. Yani aslında bu ünitede böyle kıvrılan hangisi ise, dönen hangisi ise parmakların o formu alıyor. Şimdi burada dönenle akım. O zaman parmaklarını hemen öyle tut. Şu baş parmağında manyetik alanın yönünü gösteriyor. Ne oldu bu? Sayfa düzleminden dışarı. Yani nokta şeklinde olmuş oldu, değil mi? O zaman biz burada nokta şeklinde sayfa düzleminden dışarı doğru bir B manyetik alanı oluşur diyoruz. Yönü böyle. Büyüklüğüne baktığımız zaman büyüklüğünde nasıl hesaplıyoruz? B manyetik alanı eşittir diyorum. 2K I 2K Pi var I bölü R'dir diye söylüyoruz. R dediğimiz şey de nedir burada? Tabii ki bunun yarıçapı. Yarıçapı da R diye tanımlarsak buradan da manyetik alanı hesaplıyoruz. Manyetik alanın birimini burada standart birim sistemine göre ne yapıyorsun? Tesla olarak buluyorsun. Buradaki zaten değerleri artık biliyorsunuz. I dediğimiz şey akım, R dediğimiz şey yarıçapın uzunluğu, pi dediğimizde pi sayısı, K dediğimiz şey de burada ortamın sabitini söylüyor. Şimdi bu arkadaşlar yarım çember şeklinde olursa, yarım çember olursa da bu bağıntının yarısını alıyorsun. Bak gene yazıyorum. B eşittir diyorum. 2K pi I bölü R idi. Ama şu anda elimdeki yarım çember olduğu için bunu 1 bölü 2 ile çarpıyorsun. Tabii sen daha sonrasında gerekirse buradaki toparlama işlemini yaparsın. Hani ben şuradaki katsayının 1 bölü 2 olduğunu göstermek adına sadeleştirmeyi yapmıyorum burada. Geldik diğerine. Diğeri de bakın nedir? Şöyle kesikli çizgilerle bunun 4'te 1 olduğu ifade edilmiş. O zaman 2K pi I bölü R yarıçapım çarpı diyorum. Bu sefer telin kaçta kaçıysa bütünün 1 bölü 4'ü. O zaman 1 bölü 4'te bunu çarparak manyetik alanı buluyorsun. O zaman dikkat ederseniz bakın üzerinden geçen akım I kadar olduğu zaman ne oluyor? Yarım olduğu zaman yarısına düştü. 4'te 1 olduğu zaman daha da azaldı diyorsun. Şimdi o zaman biz akımı arkadaşlar bunların yönlerini de söyleyelim. Bakın bu sefer akımı böyle geçirmiştik ya. Böyle şimdi de mesela şöyle olmuş olsun. Şöyle akım geçiyor olsun bu telden de. Yani şu anda I akımının yönü böyle yukarıya doğru. Şöyle görülsün. Şimdi elimi tutuyorum bak. Ne yapıyorum? Dört parmak akımın yönünü gösterecek şekilde. Bak tırnaklarım hemen bu yönü gösterdi. O zaman ne oldu bu? Sayfa düzleminden Pardon, sağ elle yapacağım ben bunu. Toparlıyorum. Sağ elle yapacağız. Bakın sağ elimi tuttuğum zaman ters oldu. Şu anda tırnaklarım ters yönü gösteriyor. Ne yapıyorum? Çeviriyorum parmağımı. Bakın şu anda tırnaklarım tam okun yönünü gösteriyor. Sayfa düzleminden ne oldu? İçeri olmuş oldu. Tırnağım çarpıyorsa çarpı. O zaman ne oldu? Bunun içinde B dediğimiz manyetik alan burada çarpı şeklinde gelmiş oldu. Yön olarak sağ el kuralı olduğunu unutmuyoruz. Şuraya isterseniz yazalım nasıl tuttuğumuzu. Sağ el. Sağ elle ne yapıyorsun? Dört parmak. Dört parmak akımın yönü. Baş parmak manyetik alanın yönü. Alan yönü. Bakın düz teldekiyle arkadaşlar karışmasın. Şimdi derslerde derler hocam çok işte hangi parmağımı nasıl tutuyordum falan. Burada bunu şöyle aklında tut. Hangisi kıvrılıyorsa o zaman kıvrılanın yönünde tutuyorsun. Yani burada akım dönen akım. O zaman ne yapıyorsun? Parmakların ne oluyor? Akımın yönünü göstermiş oluyor. Düz telde neydi? Dönen manyetik alandı. O zaman parmakların dört parmağın manyetik alanın yönünü gösteriyor. Bakın şunda da gene bir yön çalışması yapalım. Ne yapalım mesela? Bunun yönü böyle olmuş olsun. Şöyle I akımının yönü. Bakın tutuyorum sağ elimle parmaklarımı. Dört parmağım ne yapıyor? Bakın bunun yönünde dolanacak şekilde. Baş parmak sayfa düzleminden ne oldu? Dışarı. Yani şununla aynı yön gelmiş oldu. O zaman sayfa düzleminden dışarıysa bunun O noktasındaki manyetik alanın yönü de ne oluyor? Böyle nokta şeklinde olmuş oluyor. Çarpı noktanın zaten ne anlama geldiğini biliyorsunuz diye artık üzerine yazmıyorum. Şimdi burada arkadaşlar ikinci bir aşama olarak tel sayfa düzleminde bu şu anda. Bu anlattığımız bu. Şimdi bakın buraya bunu yazmayacağım. Sadece göstereceğim. Yani bir üç boyutlu olarak olayı bir hayal etmen açısından. Şimdi teliniz sayfa düzlemine dikse bakın şu anda bu tel sayfa düzlemine dik pozisyonda kalmış oluyor. Şöyle yapayım daha rahat mı görünür bilmiyorum. Şu anda dik. Dikse o zaman ne yapıyorum? Şimdi diyelim ki akımın böyle dolandığını düşün. O zaman dört parmağımı bakın şöyle koyduğum zaman dört parmak buysa baş parmak şu anda ne oldu? Y ekseninde kaldı. Yani ne oluyor? Eksi Y'de bizim için manyetik alanın yönü olmuş oluyor. Sayfa düzlemine dik şekilde bakın şöyle koymuş olsak, böyle olsa mesela akımın da böyle dolandığını düşün. O zaman parmaklarımı böyle tutuyorum. Bak şimdi baş parmağım ne oldu? Eksi x yönünde kalmış oldu. Yani teliniz sayfa düzlemine dik ise o zaman bir üç boyutlu olarak bunu hayal etmen lazım. Bunu da zaten sorarsa genelde koordinat olarak sorar size. Bir hesaplamada pek soru gelmez.
Sayfa düzleminde ise, yani böyle duruyorsa teliniz, bakın tekrar gösteriyorum. Şöyle kıvırdın, o zaman ne oldu? Sayfa düzleminden dışarı doğru olmuş oldu. Eğer dikse ne yapıyorsun? Böyle yapıyorsun. Bak o zaman ne oluyor? Şu anda baş parmağımı düşünüyorum. Sağ elimin baş parmağında ne oluyor? Bu da böyle eksi y yönünde kalmış oluyor. Sağ elimin baş parmağı diye düşünüyorsunuz. Şimdi de arkadaşlar üzerinden akım geçen bobinin manyetik alanını inceliyoruz. Bu bobinlere selenoid de diyorlar. Hani bu ismi de bir duymuş ol. Şimdi şöyle iletken bir bobinin üzerine ne yapılmış? Tel sarılmış. Daha sonrasında bu bir üretece bağlanmış. Üretecin şurası artı, burası eksiydi biliyorsunuz. Artıdan eksiye doğru akımın yönüdür. Bu bize lazım. Şöyle. İşte bunun arkadaşlar bobinin bu iç kısmında bir manyetik alan oluşuyor. Biz bunu inceliyoruz aslında. İç kısımdaki manyetik alanın büyüklüğü sabittir. Daha sonra bobinden uzaklaştıkça manyetik alan ne yapar? Değeri değişir tabii. Biz şu anda içindekini inceliyoruz. Tabii bunun büyüklüğünü nasıl hesaplıyoruz? Oradan gelelim, oradan başlayalım işimize. B dediğimiz manyetik alanı arkadaşlar içerideki manyetik alanı bulurken, ki bunu soracaklar zaten, 4 pi K I N bölü L diye ifade ediyoruz. Şimdi buradaki değerlerimiz nedir? 4 pi K zaten sabit. I dediğimiz şey zaten akım. Bu da tamam. N dediğimiz şey arkadaşlar bu ne? Sarım sayısı. Yani bakın sarım ne kadar fazlaysa manyetik alan o kadar fazla anlamında. L dediğimiz uzunluğa dikkatinizi çekeyim. Bazı yorum sorularında bu şaşırtabiliyor. Bakın L dediğimiz küçük L harfiyle göstermişiz. Şu sarımların arkadaşlar boyu. Yani şu sarımların hangi uzunlukta olduğu. Bütün bobinin uzunluğunu büyük L harfiyle göstermişiz. Buna bağlı değil. Yani sarımların şuradaki uzunluğuna bakıyorsun. Sen L dediğimiz şey bunu kastetmiş oluyoruz. Yani o zaman bakın şöyle düşünsek mesela aynı L uzunluğuna böyle birazcık açtıra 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 pardon, aynı sarım sayısını biraz böyle açtıra açtıra yaptığınız zaman, L'yi arttırdığınız zaman ne yapıyor? B değeri azalıyor. Onun için ne kadar böyle sarım sayısını aynı tutalım da birbirinin yanına sıkıca sardığımız zaman, o zaman sıkı sararsak L mesafesi kısa olur. L mesafesinin küçük olması da manyetik alanın büyük olduğu anlamına gelir. Sorularda hep bunları yorumluyoruz. L dediğimiz şey şöyle diyelim sarımların uzunluğu.
Uzunluğu. Şimdi büyüklüğünü buradan hesaplıyoruz. Şimdi de tabii manyetik alansa yön meselesi var. Bakın burada da sağ el kuralı. Ne demiştik? Kıvrılan hangisi ise dört parmağın o şeklini alsın. O zaman burada kıvrılan dönen şey ne? Akım. Akıma baktığınız zaman şimdi artıdan çıktın. Bakın bobindeki şu sarımlardan nasıl dolanıyor? Böyle geldi, arkadan dolandı. Bakın şöyle, şöyle, şöyle devam ettik. Ve bu arkasından dolandı ve böyle devreyi tamamladı. Yani şu anda akımlar şu kırmızıyla gösterdiğimiz. O zaman şimdi sen ne yapıyorsun? Dönenle böyle dört parmağın akımın yönünü gösteriyor. O zaman dört parmak akımın yönünü gösterecek şekilde bobini avucunun içine aldığını düşünüyorsun. Bak burada şimdi ne oluyor? Tırnaklarım şu akımın yönünü gösteriyor sağ elde. Baş parmak manyetik alanın yönünü gösteriyor. O zaman bu tırnaklarımın yönü akımın yönünü göstermesi gerekiyor. Manyetik alanın yönü o zaman ne oldu? N kutbu burası olmuş oldu. Onu da buradan şöyle çizersek o zaman bunun içinde şöyle bir manyetik alanınız var. Burası N kutbu, burası da S kutbu gibi oluyor. Yani şu anda bizim için bu ne oluyor? B dediğimiz manyetik alanın yönünü bu şekliyle görmüş oluyorsunuz. Yani bu aslında arkadaşlar ne? Tabii şekli çok fazla karıştırmadan manyetik alan N'den S'ye doğru ya N'den çıkıp S'ye doğru böyle halkalarınız var. N'den S'ye doğru böyle halkalarınız var. Bu bunun ifadesi aslında. Biz şu anda turuncu ile çizdiğimizi soru çözümü için kullanıyoruz ama N'den çıkıyorsun S'ye doğru. N'den çıkıyorsun S'ye doğru. Bu şekliyle ne oluyor? Bir manyetik alan oluşmuş oluyor. Bobin için şimdi bu durum bu. Şimdi ikinci şeklimize baktığımız zaman buradaki fark nedir diye sorsak sanki her şey aynı gibi görünüyor. Bir inceleyelim bakalım. Burası artı, burası eksi ise artıdan eksiye doğru akımınız çıktı. Şimdi baktığımız zaman bakın sarım sayısı. Burada sarım sayısını 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vermişim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vermişiz. Her şey aynı. I aynı. Ha, i'nin aynı olduğunu tabii şurada V potansiyeline de bağlıdır değil mi arkadaşlar? Onu da söyleyelim, sorularda gelir. V dediğimiz şey burada hatırlarsanız V eşittir I çarpı R'ydi. Değil mi? Vır bağıntısı. V'yi arttırırsanız akım da artar. Dolaylı olarak akımı etkilemiş olur V yani. Bunu da sorularda bilmek gerekiyor. Burada sanki bakın her şey aynı gibi görünüyor. Kutupları aynı bağlamışız. Potansiyel değeri aynı. Akımınız aynı. Ama ne değişik bakın sarımların yönüne dikkat ediyorsun. Bu ilk sarım burada silindirin üstündenken burada altından gelmiş. O zaman bakın akım ne oluyor? Böyle oldu. Böyle geldi. Böyle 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 devam etti ve bu şekliyle ilerledi. Bak şimdi manyetik alanın yönünü bulalım beraber. Sağ elinde ne yapacak? Avucunun içine aldığın zaman tırnakların şunları göstermesi lazım. O zaman bakın böyle oldu şu anda. Tırnaklarım burayı gösteriyor. Manyetik alanın yönü bu tarafa doğru. Yani benim için manyetik alan ne oldu? Bu tarafa doğru bir manyetik alan yönü var. Manyetik alanınız böyle.
Gerekirse bunun için tabii kutup olarak düşünürsen N, S dersin, değil mi? N'den çıkıp S'ye doğru geliyor şeklinde manyetik alanı düşünüyoruz. İşte bobinde de dikkat edeceğimiz şey bu. Şimdi şurada tabii küçük bir örnekten bahsetmek istedim. Bakın bu söylediğimizi burada bir uygulayalım diye. Ne demişiz? K bobininin O noktasındaki manyetik alanı B ise O'daki bileşke manyetik alan kaç B'dir? O zaman K'nın B dediği manyetik alanına bir bakıyorum hemen. Neydi? 4 pi K I N 4N bölü 2L. Değil mi? Burası için şimdi şu ortakları arkadaşlar isterseniz bir eleyeyim. Kısalsın. 4 pi K zaten geliyor. O zaman buradaki orana baktığınız zaman burası ne oldu? Sadeleşti. 2 I N bölü L'ymiş. Buradaki B diye tanımladığı şey. Şimdi L'ninkine bakalım. L'ninki kaç B gelmiş oluyor? Onunki içinde ne diyorum? 4 pi K 2I çarpı sarım sayısı N bölü L geliyor. O zaman şimdi ortakları gene görmüyorsun. Onları hesaba katmadık. Hiç böyle geldi. Bakın aynı şey gelmedi mi? Evet. O zaman oradaki de 2 I N bölü L geldi. Yani L'ninki de B kadarmış. İkisi birbirlerine eşitmiş. Şöyle diyelim mi anlaşılması için? B, K, B, L dediğimiz şey buna B demişti. Bu da B olarak çıktı. Şimdi bunları topluyor muyuz? Ne yapıyoruz? Buraya yönden bakman lazım. Hemen yönüne bakalım beraberce. Bakın akımın yönünü böyle vermiş, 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 vermiş. Şöyle gelmiş. O zaman hemen ne yapıyorum? Sağ elimle bakın tırnaklarımı şöyle gösterdi. O zaman manyetik alanın yönü ne tarafa doğru? Manyetik alanın yönü bu tarafa doğru. Yani şöyle bir manyetik alanınız var. Bu tarafa doğru bir manyetik alanınız var. Bunun B manyetik alanı. Bakın B manyetik alanı bu yöndeyse o zaman sen şimdi O noktası için nasıl düşünüyorsun? O noktasından şuradaki manyetik alan için düşünüyoruz. O zaman buradan böyle şöyle dolaşmış oluyor. Yani bu tarafa doğru şöyle bir manyetik alanım var. Bunun değeri ne kadarmış? B kadarmış. Şimdi diğeri için de devam ettiğiniz zaman ne oluyor? Şimdi buradan da akımın yönüne önce bakıyorum. Arkadan dolaştı. Yani şöyle geliyor değil mi bu? Böyle geldi, böyle geldi, böyle geldi, böyle geldi. Şimdi o zaman ne yapıyorum? Gene tırnaklarım, gene bakın şu anda nedir? Elim ters, tırnaklarım ters yönü gösteriyor. O zaman ne oldu? Bakın şöyle olmuş oldu. Şöyle aldığınız zaman elinizi bu manyetik alanın yönü. O zaman ben ne yaptım? Şöyle çizdim. Şöyle.
Şurası bizim için ne oldu? B manyetik alanının yönü olmuş oldu. Değeri de zaten B kadardı. O zaman buradan şöyle dolaştığımız zaman manyetik alan da buradan nasıl geldi? Böyle gelmiş oldu. Değil mi? Bakın şu okların yönlerinden. O zaman burası da B oldu. Dolayısıyla şu anda ikisi birbirine dik kalmış oldu. İkisi birbirlerine dikse O noktasındaki bileşke manyetik alanınız için ne dersiniz? B kök 2 kadar demiş olursunuz. Yani cevabınız da B kök 2 gelmiş oluyor. Şimdi biz bu dersimizde arkadaşlar neyi inceledik? Bu dersimizde temel bilgileri verdik aslında. Tel, solenoid ve halka için soru çözümüyle bir sonraki videoda zaten devam edeceğiz.